Merhaba arkadaşlar, bu videoda shoulder dumbell press hakkında bilgi vereceğim. Hemen geçiyorum hareketime. Dumbbell'larımı aldım. Eşit bir dumbbell'ımla. Hareketimi alırken çoğumuz biliyordur ama size bir dikkat etmemiz gereken bir konuyu göstereceğim. Dumbbell'ı kaldırmak. Dumbbell'ı savurarak kaldırıyorsanız siz kaybediyorsunuzdur. Ağırlığı arttıramıyorsunuz, hep yerinizde sayıyorsunuzdur. Ama dumbbell'ı benim tabirimle sektiriyorsunuz ya da dumbbell'ı kontrollü bir şekilde teker teker alıyorsunuz, kazanırsınız. Yani bu da şu oluyor. Dumbbell'ımı dizimin en ucuna koyarak yukarı doğru kaldırdım ve hiç zorlamadan yanıma aldım. Aynı şekilde yukarı doğru kaldırdım ve hiç zorlamadan yanıma aldım. Bu kaldırışım, şimdi önemli olan yer yukarı doğru kaldırmam, doksan derece yukarı doğru birleştirmem. Sıradan olarak şu doksan derece doksan derecede söylenir. Yukarı kaldırdım ve birleştirmesem de yaklaştırdım. Burada bir dikkat etmeniz gereken bir konu daha var. Dumbbell'ımı eğer bileklerimden içeri doğru bükersem biraz daha yan omuzum çalışacağı, daha fazla odaklanabileceğimi hissedeceksiniz. Anlatabildim mi? Şu düzken şu içe doğru. Anlatabildim mi? Eşit bir şekilde buradan hareketim bu şekilde yaparsanız daha fazla kazanacaksınız. Şu dumbbell kaldırışı tekrar göstereyim. Şimdi diyelim dumbbell'ımı yerden aldım. Dizimin üstüne koydum. Biraz daha ucuna koyuyorum. Ucuna koydum. Bir hareketle, bir momentum kazanarak yaparsam daha kolay kazanacağım. Daha kolay kaldıracağım ve yorulmadan ya da zorlanmadan hareketimi yapmış olacağım. Aldım. Dizimi en ucunda sanki sektiriyormuş gibi kaldırdım. Sonra diğerini kaldırdım. Hareketimi bu şekilde yapıyorum. Sonrasında zaten yaptım. Burada tek bir konu daha var. Serbest hareketlerde çok fazla yardımcıya çok fazla buddy almamanızı tavsiye edeceğim. Buddy almayın. Yardımcınızı arkanızda dur bulunsun ama çok fazla size dokunmasın, size yardımcı olmasın. Kendi yapabileceğiniz tekrarlarla, kendi yapabileceğiniz setlerle yapmanızı tavsiye ederim. Bizden bu kadar.